Ben ilk başta şu, şu konuda çok zorlanıyorum. Bu, bunu sormak istiyorum. Böyle diyet listelerine uymak niye zor? <laughs> Yani ben ya da diyet listesine uyarken çok zorlanıyorum. Ee, sizce neden? İstiyorsanız böyle çok ufak bunda giriş yapalım.
Hı hı. Şimdi bu diyet listesini bir kere nereden temin ettik ve bize özgü mü hazırlandı, nasıl hazırlandı, bu önemli.
Hı hı.
Mesela internetten bulacağımız e, rastgele bir şok diyeti uygulamamız çok zor olacaktır. Çünkü bu çok düşük kalorili olacağı için bir kere vücudumuz buna bir tepki gösterecek ve bizim de açlık atakları yaşamamız normal. Bu bizim iradesiz olduğumuzu falan göstermez. E, bir profesyonel kişi tamamen kişiye özgü hazırladığında diyet listesini uygulamak kolay olacaktır.
Hı hı.
Çünkü tamamen kişiye özgü derken e, neyi kastediyorum? E, bu kişi yaklaşık kaç kalori alması gerekiyor? Bunun çok altında olmayacak.
Hı hı.
Biraz önce dediğim gibi. E, bu kişi kaç öğün yemeye alışkın? Öğünlerde neler yemeye alışkın? E, hiç alışık olmadığımız besinler görüyoruz bazen diyet listelerinde, değil mi? Hiç e, daha önce tüketmemişiz. E, böyle bir beslenme düzenini de sürdürmek zor olacaktır.
Aynen.
E,
Hı hı.
yine mi kopukluk oldu?
Yok hayır, hiç, gayet güzel geliyor sesin.
Tamam. Tamam. Böyle bir beslenme düzenini de sürdürmek zor olacaktır. Yani ben tamamen kişiye özgü hazırlandığında uygulamasının kolay olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Böyle olduğunda da bir diyet listesi de değil, hatta sağlıklı beslenme düzeniymiş gibi bile hissedebilir kişi.